Şimdi arkadaşlar verilen noktanın düzleme göre simetriği. Bakın ÖABT'de bolca çıkan soru tiplerinden biridir. Şimdi şöyle bir düzlem alalım. Düzlemin normalini hemen yazalım arkadaşlar. Nedir normali? 2, 2, Z'nin katsayısı 1. Bu düzlemin normali olsun. Şimdi bir A noktası var. 1, 2, 3. Bu düzlemi deldiği nokta. İşte ben buna göre simetriğini alacağım arkadaşlar. Şu A noktası, burası A üssü olsun. Bana A üssünü soruyor. Şimdi o zaman arkadaşlar ben A A üssü doğrusunun denklemini yazarak başlayayım. Tabii önce deldiği noktayı bulalım. Şuna X, Y, Z diyelim. Affedersiniz. Şuna da X üssü, Y üssü, Z üssü diyeyim. Evet, şurası da O noktası olsun. AO doğrusunun denklemini nasıl yazarız? Artık bakın düzlemin arkadaşlar normali doğrunun doğrultmanı olacak. X eksi 1, x eksi 1 bölü 2 eşittir y eksi 2 bölü 2 z eksi 3 bölü 1 eşittir t. Şimdi x'i, y'yi, z'yi t cinsinden çizeceğim. X nedir? 2 ile t'yi çarp 1 at karşıya 2t artı 1. Y nedir? 2t artı 2. Z nedir? T artı 3. Şimdi arkadaşlar bunun düzlemi de sağlaması lazım. Çünkü düzlemi deliyor. 2x, x gördüğüm yere 2t artı 1 yazacağım. 2y, y gördüğüm yere 2t artı 2 yazacağım. Z yerine t artı 3 yazacağım arkadaşlar. Şimdi buradan artık 4 işlem yapıp kardeşim t'yi çekeceksiniz. T'yi ben söyleyeyim sizin için t2 geliyor arkadaşlar. T yerine 2 yazarsam x nedir? 2 ile 2'yi çarptım 4, 1 attım karşıya 5, y 6, z 5. O zaman x üssü nedir? X üssü ile 1'i toplamışım, 2'ye bölmüşüm 5 çıkmış. X üssü artı 1 bölü 2 eşittir 5. Yani x üssü noktası 9'dur. Benzer şekilde y üssü 10'dur. Z üssü de 7'dir. Bu şekilde arkadaşlar.